Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Evet, bugün ne yapıyoruz Cavitcan, anlat bakalım.
Bugün cips challenge yapacağız. Böyle farklı farklı cipsler koyacağız ve arkadaşlarımız gözünü kapatıp tatacaklar.
Tamam.
Hangi cipsin olduğunu bulmaya çalışacağız.
Olduğunu bilecekler. Şimdi önlerindeki küçük tabaklara cipslerimizi koyacağız.
Evet.
Evet, şimdi biz hepsinin tabaklarına cipsleri koyduk. Ve onlar gözleri kapalı olarak cipsleri tadacaklar. Evet, tadabilirsiniz arkadaşlar. Tahmin eden el kaldırsın. Evet Poyraz'cığım.
Mısırlı peynirli.
Tutuyorum aklımda. Başka Nihal?
Acılı.
Acılı. Feyza değildi.
Zümra.
Zümra.
Soslu. Mısırlı.
Tamam, sen?
Ben çok güzel.
Masal. Tamam, tadı neyle?
Nehir.
Kapa gözünü. <laughs> Tamam, tadını tahmin et. <laughs> Tamam, boş ver.
Nehir.
Nehir buldun mu? O düşünüyor.
Acılı.
Evet Hiranur.
Bir tane paketi
Peynirli.
Peynirli.
yeşilli.
Evet Derin.
Benimki acılı.
Acılı.
Doritos diyor.
Tamam. Şimdi nasıl yapalım? Açın bakalım gözlerinizi.
Açın açın aç.
Neyle olduğunu tahmin edelim.
Hadi. Ya tahminim
Şimdi bu seninki peynirli Poyraz.
Doğru mu?
Evet.
Derininki, geliyorum sıra.
Peynirliden tadını kontrol.
Seninki haşhaşlı domatesli. Sana ne koyduk? Seninki hepsini silip süpürmüş.
Benimki yuvarlak ya.
<laughs> Seninki süt mısırlı.
Mısırlı.
Seninki Masal soğanlı. Evet, sen de bir doğru bildin.
Aşırı acı.
Peynirli. Acı mıymış o çok?
Yo, ben bunu biliyorum.
Oo.
Bak bakayım. Gerçekten çok acı.
Seninki fıstıklı.
Ben bu cipsi yiyordum ben.
Seninki de normal Doritos baharatlı.
Var o.
Ben
Buldun mu? Şimdi hadi bir daha kapatın gözlerinizi.
Yo, ben bu cips.
Değişiyor.
Ya bir şey diyeceğim.
Turumuz devam etsin.
Ben ha, doğru.
Evet, ikinci turumuza geldik. Tadın bakalım. Bakalım kim ilkinde anlayacak ne olduğunu.
anladım.
Evet Poyraz.
Anladım. Peynirli.
Soğanlı.
Aç sen gözünü.
Peynirli.
Doğru. Tek tek, bir dakika.
Peynirli.
Tamam Masal, sen de aç.
Benim peynirli baharatlı.
Seninki haşhaşlı domatesli.
Benim cipslerle aram bayağı acılı yine.
Nihal. Hayır, bilemedin. Hiranur.
Peynirli. Ben
Evet. Zümra.
Anne.
Seninki peynirli değil. İstiyorsan bir daha tat.
tek attım ben.
Ay.
Sen doğru.
Hiranur.
Sus. Zümra. Ayşe Derin buldun mu?
Cipslerle Acı geliyor abi.
Emin olduğunda karar ver. Daha iki tane daha cipsin var.
Normal
Cipslerle aram ya. Cipslerle aram olduğu için bayağı
Evet Zümra.
Normal sos.
iyi.
Evet, Cheetos'un fıstıklısı.
Ben bunun markasını bilemedim.
Buldun mu Hiranur? Ha, sen bulmuştun. Bir Derin mi kaldı? Hadi Derin.
Hadi acılı.
Kendime Nasıl oldu?
Ben bu acılı.
Evet, doğru bildin. Sen de açabilirsin.
Cipslerle aram bayağı iyi olduğu için atıyorum tek.
Fark ettim Poyraz. Evet, evet.
Peynirdi değil mi bu?
O normal Doritos'un baharatlısı.
Peynirliydi. Bu acı ya. Baharat işte acı.
Baharat acı değil. Doritos'un o cipsi hiç acı değil.
Peynirli benimki var. Ha işte baharat olmuyor mu acı?
Seninki peynirli.
Baharat mı?
Hayır, acı o Meksika falan acısı olmuş oluyor. Şu an videoda evet konuşabilirsiniz. Heh. Şimdi bir tur daha dönelim mi, istiyor musunuz?
Evet.
Tamam, son turumuz olsun. Sonra öbür videoya geçelim. Ve son turdayız. Tatmaya başlayın bakalım.
Bildim.
İlkinde. Evet Poyraz.
Acılı.
Evet. Sıra sıra gideceğim. Zümra. Evet aç.
Bağlattı.
Hayır Masal, bir daha tat. Nihal.
Sade Rafos.
Evet.
Ben de masal battı.
Hiranur.
Mısırlı.
Evet. Ve Nehir.
İkisinde de tek attım.
Evet.
İkisinde de tek attım ben.
Kim kaldı? Derin.
Vay be.
Gene Derin sona kaldı.
Derin. Bir tane kaldı. Ye ye.
Evet Derin, bekliyoruz.
Bu sade galiba. Sade bu sade.
O haşhaşlı ve domatesli olandı Derincim. Bilemedin. Evet.
İkisinde de tek attım.
Sen aferin. Tamam. Şimdi gençler şöyle yapalım.
Cipslerle aram bayağı iyidir.
Eğlendik mi?
Evet.
Tamam. Şimdi wasabi videosuna hazırlanacağız. Bir sonraki videomuz wasabi olacak. Görüşürüz. Bay bay.